Herkese merhabalar. Bugün Gamakatsu markasının üretmiş olduğu Gamakatsu Pack Style Lux A dört S kırk dokuz F L modelini inceleyeceğiz. Firmanın nerede olursa olsun balık tutmak isteyenler için, balık görme fırsatını kaçırmak istemeyenler için ürettiği bu kamış piyasada bulunan katlandığında en kısa hali olan ve taşınması en kolay olan kamışı. Kamış bu şekilde bir sert bir çantayla geliyor. Deri görünümlü bir çanta. İki adet fermuarı var. Burasında da bir yere asmanız için kumaştan bir parça var. Kamışımızı açalım. Bu şekilde ilk parçamız çıkıyor. Makine yatağının bulunduğu. İçinden bir tane de bezden ufak bir çanta çıkıyor. Çantayı şu şekilde köşeye koyabiliriz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kamışta toplam altı parça bulunuyor. Üretici firma bu kamışın katlandığında bir A dört kağıdından daha ufak olduğunu iddia ediyor. Şurada bir A dört kağıdım var. A dört kağıdının dikey uzunluğu, en uzun kenarı normalde yirmi dokuz nokta yedi santim. Şu şekilde yirmi dokuz nokta yedi. Bu kamışta katlandığında en uzun parçasının yirmi sekiz santim olduğunu söylüyor. Şöyle hemen bir tane ölçelim. yirmi yedi buçuk, yirmi sekiz, yirmi yedi. Yani katlandığı zaman yirmi sekiz santimden daha kısa bir hale geliyor. Şöyle hemen parçaları inceleyelim. Bu birinci parçamız. Makine yatağı Fuji. Şurada yazıyor. Burasında model numarası yazıyor. S kırk dokuz F L Solid. Üretici firma Japon bir firma olmasına rağmen bu kamışı Çin'de yaptırmış. Made in China yazıyor. Şurasında da Innovation for Experts diyor.
İkinci parçamız halka olmayan parça. Şu şekilde. Herhangi bir halka yok. Bunu buraya bu şekilde rahatça takabiliyoruz. Üçüncü parçamız en büyük halkanın olduğu parça. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Dördüncü parçada yine bir tane halka var. Beşinci parçada iki adet halka var. Son ince parçada da üç adet halka var. Evet, kurulumu bu kadar basit. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet halkadan oluşuyor. Şöyle yerim dar olduğu için söküp inceleyeyim hemen. Hatta şöyle yapayım. Evet, iki parçaya böldüm. <clears throat> Kamışın özelliklerinden bahsedelim öncelikle. Kamışın ağırlığı yetmiş gram. Diğer L R F aji kamışlarına göre bir tık ağır. Bu da işte katlanan parçaların içeri girmesinden kaynaklanıyor. Uzunluğu yüz kırk beş santim. Katlandığındaki boyu yirmi sekiz santim. Karbon oranı seksen. yüzde seksen karbon, yüzde yirmi camdan oluşuyor. Atar aralığı sıfır beşe beş gram. sıfır beş beş gram atar değerine sahip. En uç halkası da sıfır sekiz milimetre. Kavrama uzunluğu da yüz kırk beş milimetre. Yani şu uzunlukta yüz kırk beş milimetre. Güç değeri olarak F L belirtilmiş. F L sert aksiyonlu bir kamışı gösteriyor Gamakatsu'larda. Gamakatsu'larda aksiyon değeri belirtilmiyor. Genelde güç değeri belirtiliyor. F L de genelde sert aksiyonlu olduğunu gösteriyor. Bakın kamışın esneme payı bu kadar. Sadece bir, iki, üçüncü halkadan esniyor. Bunu kıyaslamak açısından diğer kamışları göstereyim size. Örneğin bu kamış Ajido beş G Ultralight modeli sıfır iki iki buçuk gram atarlı. Hemen bunun uç tarafına bakalım.
Ucu bu kadar esniyor. Bunun da. Bu da sert aksiyonlu bir kamıştır. Örneğin bu da Savage Gear'ın S G iki sıfır beş atarlı yumuşak kamışı. Bakın buna kadar esniyor. Esneme payı çok yüksek. Oldukça yüksek. Üretici firma bu kamış ile körfezlerde istavrit avcılığı yapabileceğinizi, aynı zamanda tatlı sularda yemli alabalık avı yapabileceğinizi söylüyor. Ben bu kamışı yaklaşık beş altı aydır kullanıyorum. Oldukça memnunum. Bu kamış taşıması çok kolay bir kamış. Bir motosikletiniz varsa, taşıyacak yeriniz yoksa sırt çantanıza koyup istediğiniz gibi ava gidebilirsiniz. Farklı meraları keşfedebilirsiniz. Ya da otobüsle, arabanızla ya da uçakla seyahat ediyorsanız bu kamışı taşımanız oldukça kolay. Kamışa şöyle bir makine takalım. Makine üzerinde nasıl göründüğünü göstereyim size. Şöyle hafif bir makine ile kombinlediğinizde aslında bu kamışın yetmiş gram ağırlığı o kadar da hissedilmiyor. Çünkü kamışın ağırlığı aşağı tarafa daha yakın. Şu, şu kısım biraz daha ağır uç tarafa göre. Tabi bu kamış ağır dediğim Gamakatsu'nun Ten serisiyle ya da Hana iki ile kıyasladığınızda gerçekten bir tık ağır kalıyor. Ama hissiyat olarak hiçbir zaman onlardan böyle dağlar kadar fark diyebileceğiniz bir fark yok yani. Yani bence Ajido kamışlar kadar ya da Gamakatsu'nun Soğu serisi kadar hassaslığı olan bir kamış. Şöyle. Aynı zamanda tuttuğunuz bölüm ten kısmı kadar, yani ten serisi kadar kısa. Eğer kısa saplı kamışlar seviyorsanız bu sizin için ideal bir kamış olabilir. Bu kamışı böyle hafif bir makineyle, işte Shimano Vanquish yüz kırk yüz kırk beş gram sanırım. Ya da işte Sore X R yüz otuz gram civarı. Böyle bir makineyle kombinlerseniz gerçekten iyi avlar yapacağınızı düşünüyorum. Bu kamışın hassasiyetinden bahsedelim. Kamış sıfır beş beş gram atarlı. Ben bu kamışla daha önceden Ester Misina ile sıfır beş gram attığımda dahi ciketi hissedebiliyorum. Yani ki ester misina hissiyat açısından biraz e, zayıflatır. Buna rağmen yarım gramları çok rahat hissedebiliyorsunuz. Ha, şeyi denemedim tabii ki de sıfır virgül üç gram, sıfır virgül iki gram atmayı denemedim. Onlarda hissiyat nasıl olur? Çok bilemiyorum onu. Eğer bu kamışınıza iple, ipli bir makine takarsanız büyük ihtimalle hissiyatınız çok daha yükselecektir. Şöyle kamışı tekrar sökelim. Sökmesi de gayet basit. Üçüncü parça, dördüncü parça, beş, altı. Toplam altı parça. Bu kamışla ava gittiğinizde şöyle bir çantasını yanınıza alabilirsiniz. Ufak bir çanta. Bunun yanında neye ihtiyacınız olur? Bir adet makine. Şöyle bir adet makine. Bu şekilde bir ufak jiket kutusu alabilirsiniz yanınıza. İçine silikonlarınızı da ekleyebileceğiniz bir jiket kutusu alabilirsiniz. İsterseniz silikonlarınızı ayrı almak istiyorsanız şöyle bir jiket kutusu, işte yarım gramdan başlayarak iki üç grama kadar tüm jiketlerinizi yanınıza taşıyabilirsiniz. Ufak bir kokulu silikon, Isome, Berkley, Eco Gear olacak şekilde. Bir de ufak bir klips kutusu yeterli olacaktır. Başka bir şeye ihtiyacınız var mı bakıyorum. Ester takılı zaten. Lider takabilirsiniz. Liderinize şöyle büyük kutusuna taşımaya gerek yok. Şöyle ufak bir şeye sarabilirsiniz. Yedek lideriniz de hazır. Bulunduğunuz merada büyük balık ya da esterinizi koparacak bir balık olduğunu varsayıyorum. Bu sefer de yanınıza bir tane yedek kafa alabilirsiniz. İp, ip sarılı bir kafa alabilirsiniz. Evet. Bu durumda herhangi bir balığı kaçırmazsınız. Şu kadarcık malzemeyle ava gidebilirsiniz. İyi günler.